Şimdi bu hatta hakikaten kırılmayan fay var mı? Yani kimseyi korkutmak değil derdimiz ama bunun bilinmesi lazım. Bundan sonra bu hatta yani Diyarbakır, Elazığ, Malatya, Darende, Gaziantep, Osmaniye, İskenderun, Urfa'yı da katalım. Hatta Halep'i de katalım aşağıda. Orası da var. Ya bu hatta kırılmayan fay var mı?
Şimdi Cem Bey, e, bu tabii çok spekülasyona açık bir durum. Elimizde e, bizim böyle hani iki çarpı iki eşittir dört gibi bir ölçümüz, e, matematiksel ölçümüz yok. Ancak bu deprem nedeniyle e, meslektaşların e, son altı ayda yapılan çalışmalara baktığımız zaman meslektaşlarımızın e, deprem bilimle uğraşan e, arkadaşlarımızın, je-, je-, jeologların, jeofizikçilerin e, ve jeodezi üzerine çalışan e, kişilerin yaptığı modellemeler var. Gerilim modellemeleri var. Yani o oluşan depremin çevreye yaydığı gerginlik, gerilim üzerine modellemeler var ve e, çevredeki e, bazı faylar üzerine e, yüklemeler yapıldığını gösteriyorlar. Bunları ulusal ve uluslararası yayınlarda zaten görebiliyoruz. E, ancak o gerginlik yüklenen, e, stres yüklenen e, fayların çevre, yakın çevredeki e, o kırmızı çizgiler var, görüyorsunuz orada. Onlar aktif faylardır.
Evet.
O, onların e, ne, ne tür hareket edeceğini, ne zaman hareket edeceğini, ne büyüklükteki bir depremle hareket edeceğini söylememiz mümkün değil. Yani e, yer bilimlerinde, e, deprem bilimde bazı modellemeleri yapabiliyoruz, bazı hesapları yapabiliyoruz ama o oradaki o fayın ne büyüklükte bir depremi ve ne zaman yaratacağı konusunda e, kesin bir şey söyleyemiyoruz. Ama her zaman e, aktif faylar üzerinde o fayın büyüklüğüne bağlı olarak ne, ne, ne tür bir büyüklükte deprem olacağı konusunda e, zaten deprem tehlike haritaları bu bilgiyi veriyor.
Evet.
Bizim söylediğimiz şu, her zaman Türkiye'de e, depreme hazırlıklı olmak ve yapıları yıkılmayacak ya da can, cana mal olmayacak şekilde inşa etmeyi öğrenmemiz lazım.
Peki, e, evet.
Profesyonel mühendislik, e, yapı müteahhitliği, sistem, yani Türkiye'de afet yönetim sistemi ve yönetişim sisteminin tekrar gözden geçirilmesi gerekiyor ki biz depreme dayanıklı, afetlere dayanıklı şehirler ve yerleşkeler oluşturalım.